Merhaba, kazanım yirmi sekiz testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru. Şimdi bir ikizkenarlık var. Bakın şuraya alfa diyelim, şuraya da alfa diyelim. Peki dikkat. A B uzunluğuyla, A B kenarıyla A C kenarı eşit mi? Eşit. O zaman ikizkenarlık burada da var. Bakın şuraya da ne diyelim? Alfa diyelim. Tamam, burası da ne olacak? X olacak. Peki şimdi şuraya ben beta desem. Şu açıya beta desem. Burası ne oldu? Burası ne oldu? Bunları da bulalım. Peki A B C, A B D üçgeni için bakın iki için toplam bir dış mı? Burası iki alfa. Doğru mu? Peki bir de A D C üçgen için bakın iki için toplam bir dış. Yani alfa ile beta'nın toplamı şurası. Bakın alfa artı beta. Şimdi benzerlik var mı? Var. Nerede var? A B C üçgeni ile nerede biliyor musunuz? Söyleyeyim size. A B D üçgeninde. A B D üçgeninde. Bak şimdi. Şurası alfa artı beta. Bakın şurasını şöyle göstereyim. Alfa artı beta şurası. Gördünüz mü? Burası alfa artı beta. Şöyle büyük üçgende ve alfa açısı var. Burası. Peki A B D üçgeninde bakın alfa artı beta var. Gördünüz mü? Ve alfa var. Anlaştık. Şimdi büyük üçgen için alfa artı beta'nın karşısı on dört. Küçük üçgende yani soldaki üçgende alfa artı beta'nın karşısı x. Peki büyük üçgende alfanın karşısı x, küçük üçgende alfanın karşısı altı. Gördünüz mü? O zaman içler dışlar yapalım. X'in karesi eşittir seksen dört. O zaman x eşittir kök seksen dört. Bu da dört çarpı yirmi bir herhalde değil mi? O zaman x ne gelir? iki kök yirmi bir gelmiş olur. Anlaştık mı? Birazcık zor gibi mi? Yok, aslında alfa alfa deyince çıkıyor da o benzerliği görmek belki göremeyebilirsiniz. Yani alfa artı beta alfa falan gibi. Tamam mı? Yoksa aslında bildiğiniz ya da hep yaptığımız şeyler. iki. Şimdi A B A C eşitmiş. Bakın onu bir şöyle gösterelim. Ben şöyle gösteriyorum ki böyle daha net göreyim diye. A B A C eşitmiş. Tamam. Şimdi bak şu açıyı şöyle şununla yapalım. Bak şimdi şurası ne olsun? Alfa olsun, tamam mı? Burası da ne olsun? Beta olsun. O zaman şurası alfa artı beta. Tamam. Burası alfa artı beta. Şimdi burasına da ne diyelim biliyor musun? Teta diyelim. Şurası da teta olsun. İyi. Sonra şurası alfa artı beta artı şurası alfa artı teta. Tamam, hadi onu da yazalım. Belki işimize yarar. Tamam. Peki hangi iki üçgen? Hangi iki üçgen? Ha bu arada şurası ikizkenarlık varmış. Bak onu da görmedim ben. Şurası da alfa artı beta. Gördünüz mü? Heh. Şurası da alfa artı beta. O zaman burası da beta ya.
Aa, şurası beta. Dur dur. Aynen aynen bak. Niye biliyor musun? Alfa ile beta'nın toplamı alfa artı beta burası işte. Hani B D ile B C eşit de birbirine. Gördünüz mü? Şuraya da ne diyelim? X diyelim. Tamam. Şimdi hangi iki üçgen benzer? Bak A, B, C üçgeni ile neresi biliyor musun? Alfa artı beta, alfa artı beta, beta, alfa artı beta, alfa artı beta, beta. Yani D B C üçgeni. D B C üçgeni. Gördünüz mü? En büyük üçgende sağdaki üçgen diyelim. Sağ alttaki üçgen. Tamam. Şimdi büyük üçgende beta'nın karşısı x. Tamam. Küçük üçgende beta'nın karşısı dört. Sonra büyük üçgende alfa artı beta'nın karşısı altı. Küçük üçgende alfa artı beta'nın karşısı x. E içler dışlar x kare eşittir yirmi dört. O zaman x eşittir kök yirmi dört. Bu da dört çarpı altı iki kök altı. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Gördünüz mü? Üçüncü sorumuz B A B C eşitmiş. Bak B A kral B C eşitmiş. Şöyle eşitmiş birbirine. Tamam. Hadi bir açıları yazmaya çalışalım. Şimdi bir kere şurası alfa. İkizkenarlık var değil mi? Burası da alfa olsun. Tamam. Hatta oraya alfa demeden önce şöyle yapalım. Sol taraftan başlayalım ki oraya da iki için toplamını yazarız. Bak şimdi şurası alfa olsun. Tamam mı? Şurası da beta olsun. Peki iki için toplamı bir dış. Yani burası alfa artı beta. O zaman şurası da alfa artı beta olur. Bak alfa artı beta olmuş olur. Gördünüz mü orada ne? İkizkenarlık var. Tamam. Şimdi e, şey görelim. E, benzerlik var mı? Bunu bir görelim. Benzerlik nerede? Bakın şöyle şuraya bir teta dersem ben. Şurasına teta demeyeyim çünkü ikizkenarlık var. Orası da ne olacak? Alfa olacak bu arada. Heh. Şurası da alfa. Bakın şurayla şura nedir? Eşit ya, değil mi? O zaman oraya da ne düşer? Alfa düşer. Şimdi benzerliği nerede yakalayalım? Bakın A B C üçgeni ile A B C üçgeni ile A D C üçgeni. Neden? Bak şimdi A B C üçgeninin kenarlarına, e, açılarına bakalım. Alfa artı beta, alfa artı beta, alfa. A D C üçgenine bakalım. Alfa artı beta, alfa artı beta, alfa. Anlaştık. Şimdi büyük üçgende alfa artı beta'nın karşısı sekiz. Küçük üçgende alfa artı beta'nın karşısı dört. Büyük üçgende e, alfanın karşısı dört. Küçük üçgende de alfanın karşısı x. Anlaştık mı? E, içler dışlar yapmaya gerek var mı? Hadi yapayım ya da yapmayayım bak. ikiye bölmüşüm. O zaman bunu da ikiye böleceğim. X kaçtır? ikidir. Oran orantıda böyle pratik şeyler yapıyorduk. Hatırladın mı? Kazanım testimizi çözdük.